Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte One Man Squad şekilde adam geldi. Lan girişi de yapamadık. Abi silah ver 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 ver. Üst tarafta. Kardeşim kaçma, canın az. Bak. Ben vurmasam aşağı düşüp ölecekti ha. Bir dakika, biri daha var. Sen de gel. Bunun arkadaşı büyük ihtimalle. İsmi de pastel boyaymış. Abicim şimdi daha düzgün bir silah bulabilseydik şimdi Prison'da. Bakalım daha fazla gelen olmuş mu diyecektim. Sesi duyduk bile. Hangarda bunlar. Ama S12K ile Uzi olmaz ki ya. Şu Thompson'ı alalım. Kardeşim. Tamam, bunu baydık. Oğlum arka taraftan. Ya kilimi çaldı adam. Oradan ta nasıl çaldı bu kilimi ya? Neyse abi dur. Başta şu ön tarafı temizleyelim. Ondan sonra o kilimi çalanı halledeceğim. Bayıldı bu. Sağda. Oy, ne yapıyor bunlar? Bekle, bunlar silah bulamamış ha. Gel bakayım. Adam şaşırdı ha. Nerede olduğumu anlamadı. Bu da baygın. Bunlar bayağı bir şanslı takım. Silah bulamamışlar. Önde. Lan. Bir dakika, bu bot galiba. Tamam, bot kardeş. 5. kilimize ulaştık. O üstteki M4'lü arkadaşa birazdan bakacağız. Tamam, bu tarafı botlar basmış ha. Bak. Oradan deniyor. Şu üst tarafa gitme vakti geldi. Lan sen benim kilimi çalıyorsun. Orada bir yerde. Uy, M4'ü var. Abi ben gidiyorum ya. Lan. Tam bayıldı. Sanki bir ayak sesi daha duydum. Evde birisi mi var? Dur dur dur. Kanka o M4'ü verebilir misin? Bak elinde duruyor. Mini 14'ü bıraktı ya. Tamam, şu M4'e bir el koyalım. Bu ev temiz gibi duruyor ama. Aa, buggy geldi. Sesi duydunuz mu? Yukarıya buggy gitti. Kesin o üst tarafta durdu bunlar. Hemen geliyorum o tarafa. Gördüm. Adam mıydı o? Vallahi adam. Bekle, arkadaşı olabilir. Buggy ile geldi bunlar ha. Üst tarafta durdular bir de. Hadi görüşürüz. Ulan adamlar bana pusu yapacaktı galiba. Ben onlara pusu yaptım. Değişik bir şey oldu. Ver bakalım. Yeleği varmış da abi hasarlı. Neyse alacağım. DP'miz de var. Güzel. 10 kill aldık şimdi Prison'dan. Bu arada gittim oradaki buggy'yi bıraktım. Burada araba vardır diye. Şu an hiçbir araba yok. Hala böyle koşuyorum. Bakalım, alandayım aslında ama bayağı bir... Bir dakika, bot mu o?
Tamam bot. Ama bize araba lazım ya. Araba. Ve sonunda buggy'ye ulaştık. Tamam, buggy de iyidir. Yalnız var ya ne kadar yol geldim. Ta prison'dan buraya koşa koşa geldim. Selamünaleyküm. An itibariyle Pochinki'deyiz. O ne? Lan adamlar işaret fişeği. Ne yaptınız siz be? Ezdim bunu. Ya kardeşim. Her şeyi anlarım da. Şu işaret fişeği nedir be? Ha bari havaya falan atın. Tam da alandalar biliyor musun? Galiba eli kaydı, yanlışlıkla yere attı. 3x çıktı ha adamdan. Sizde ne var acaba? Ha, M762 bak. İşaret fişeğini bu atmış. Bir de boş yere attı adam. Ha? Lan. Baydım birine. Biri daha var. O taşın arkasına geçti ha. Kardeşim. Seni bitiriyorum. En iyisi şöyle yapalım. Ben arabaya bineceğim. Oyun alanı da bayağı ileride. Bak o tarafa değişik bir açıdan bakarsak. Adam beni şu an gördü büyük ihtimalle. Orada mı? Evet. Tamam orada anladık. Tamam anladık kanka, anladık. Kaçma. Lan kaçırmış olamam. Bir dakika. Adam kaçıyor. Dur dur, kovalayacağız. Evet şu an takip edeceğim bildiğiniz zaman. Lan durdu. Uy. İnşallah red zone düşmez şu an. Cana bakar mısınız? Adam iyi oynadı ha. Aa, bir tane daha buggy var. Var ya, hep buggy çıkıyor karşıma. Lan bu benim fark etti. Evet durdu. Tek kişi galiba. Dur bakalım. İki kişi görmedim. Lan. Başkaları geldi. Dur dur dur. Ne tarafta bu? Yattı galiba. Uy, son anda gördüm. Lan niye yatıyorsunuz kardeşim? Diğer araba sesimizi duydu. Eyvah. Lan bari bir canım da olsaydı be. Bak bak. Hadi bakayım. Ha, iki kişiler. Güzel güzel. Tamam yaşıyoruz. Hala ölmedik. Şu an ayaktayız. Yıkılmayız inşallah. 18 kilo ulaştık. Sis falan atmışlar bir de. Siz de kompansatörü alalım. Alamadık. Tamam. Vallahi şu köprüyü bir geçebilseydik. Tüm harita. Uy. Tamam. Köprüde tutuyorsunuz. Çok güzel. Galiba burada kaldım ben.
Bak bir de köprüye çıkmaya çalışıyor. Baygını var bir tane. Ne yapsam, gitsem mi acaba? Abi çok riskli hareket biliyor musunuz? Onu kaldıracak. O zaman hiç düşünmeden gideceğim. İnşallah doğru olanı yapıyorumdur. Lan. Bu nereden çıktı? Bir dakika. Köprüden dolanmış olamaz. Bomba var mı bende? Abi bir sen eksiktin ha. Bir arkamız vardı. Al. Hayır ya. Ortada kalacağım bak. Burada. Ha bu bayılıyor. Dur kesin arkadaşı ha bu. Ver ver ver. Level 3 kaskı aldık. Abi diğeri geldi. Bu köprü tarafındakiler ne ara buraya geldi ya? Bu kadar. Abi diğerini ben oha 21 kilo oldu lan. Ne alaka? Dur AWM var. AWM'yi alalım. At şunları. Var ya şu an harbiden zirveye geldik. Bu taraftan bayağı iyi görüş açısı. Oo. Buggy'li. Lan bugün de hep buggy görüyorum ha. Bu nereye gidiyor? Adamı renderlamıyor, o kadar uzak ki. Ha sen drop'a gideceksin, dur. O zaman ne yapacağız biliyor musun? Bu drop'a yüzerken hemen ben o tarafa gideceğim. Gidebilirsek. Abi burası nasıl bir dağymış böyle. Tamam. Abi sağ salim indik. Direkt gidiyorum buna. Drop'a yüzerken onu arkalamaya çalışacağım. Kardeşim şimdiden senin için üzgünüm. Bu alan dışına mı yüzdü? Ne yaptı? Tekneye binmiş. Lan adamı renderlamıyor ki. Gördüm. Vurdum. Abi bu adam öldü. Kusura bakma kardeşim. Ben oradan seni nasıl gördüm ya? Vallahi çok şanssız yakalandı. Bir de oyun alanı bu tarafta değil. Ya ben vurmasam alana ölmezdi ama. Aa bak bu tarafa drop atmış. Ya o drop'u alamayacağımıza göre bu drop'u almışlar. Lan ne ara aldınız? Kaç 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 kaç. Abi adamlar bir de pusmuş orada. Gördüm. Abi 4x'de var ya bakılmıyor ki. İnşallah 8x yoktur. Vurdum. Uy. Abi 4x'de de bu mesafeden gözükmüyor adam. Şu an yok oldu bildiğiniz. Dur. Tamam arkadaşı da var orada. Bunlar iki kişiydi bak. İki kişi bana taradı. Tamam. Ben burada beklerim aslında. Burası yüksekte iyi de. Şöyle biraz daha açı değiştiriyorum ki hep aynı yerde olmayayım diye. Gördüm. Bu arkadaşı onun. Lan sabit dur, adam durmuyor.
Lan kafasına attım onu ya. Hadi. Yok. 4x'te bu kadar. Adam o ağacın arkasından çıkmayacak. Oo, arkadan deniyorsunuz. Adamlar benim arkamdaymış ya. Dur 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 dur. Lan biriyle uğraşıyorduk, diğerleri çıktı. Ha. Geldiler lan. Tamam, birini aldık aradan. Oğlum böyle bir geliş mi var ya? Benden başka son iki kişi. Evet, şu an herkes tek büyük ihtimalle. Şimdi şuradan dur bir taktik yapacağım. Hadi lan. Şu çatıya çıkarsam var ya oyun bende. Ha vallahi çıktım. Bak. Oğlum bu adamın şansı çok şanssız birisi ya. Evet var ya şu koskoca Erangel'da birebir kaldık. Bu ne yapmaya çalışıyor? Kanka ya sen ya ben, birimiz ölecek. Geliyorum. Aa, burada yok, üst katta. Evet, tahmin ettiğim gibi yatıyor büyük ihtimalle. Ya bombam olsa şuradan atsam. Neyse gidiyorum. Uğurcan abi pusmasan bir kapışsan belki kazanırdın yani. Maç bayağı bir uzun sürdü bu arada. Baksanıza 28 dakikadır oynuyormuşum. 26 kill almışım ve 4042'lik bir hasar. Yani 40 kill kadar bir hasar vermişiz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Videoda like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.